BTV ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. Beşiktaş son dakikada Rafa Silva'nın bulmuş olduğu golle Konyaspor önünde ilk yarıda 2-0 önde bitirdi ilk yarıyı. Sevgili Bışar'la Beşiktaş Konyaspor maçının devre arasını konuşacağız. The Football'dayız. Beşiktaş Kara Kartal dünkü Galatasaray'ın galibiyetinden etkilenmiş gözüküyor. Onlar da bugün çok iyi bir oyun sergiliyor. Bışar, sen ne diyorsun bu duruma?
Öncelikle kıymetli izleyicilerimizden özür diliyorum. Maç önü yayını yetişemedim. Dün gece geç saate kadar YouTube'un yayın toplantısı vardı. Ardından arkadaşlar gece eve çok geç gittim. Biraz da uyudum. Sabah da bir kahvaltı yapmak istedim. Derken Ak Merkez'de bir işim vardı. Derken Sayın Ahmet Murat Çakar'la birlikte döndük falan derken böyle bir yetişemedik. Özür diliyorum hepinizden. Yiğit Çağlar Bronz grubuna hoş geldin. Şimdi Beşiktaş'ı şöyle değerlendirmek lazım. Özlenen, istenen, arzulanan Beşiktaş geliyor gibi.
Evet, Semih'le beraber olması sence bir rastlantı mı bugün, yoksa Semih'in gerçekten Beşiktaş'a bir katkısı var mı bugün?
Ya ben penaltıyı aldıran Semih.
Penaltıyı da aldırdı Semih.
Ama Semih mesela penaltıyı aldırıp çok da rahat bir gol pozisyonundan yararlanamadı.
Tabii kaçırdı. Yan ağlara vurdu.
Evet. Yana vurduğunun dışında da çok net bir pozisyon var. Çok hani topla uğraştı uğraştı.
Hı hı.
Olmadı o iş. Şimdi Eren benim kameram patlıyor, bir baksana ona. Şimdi Rafa Silva'nın golünden sondan başlayayım. Korkunç iyi. Yani <clears throat> Muçi'nin araya girişi. İşte ne oluyor? Sen İnönü'de pasta çıkayım dersen cezalandırıyorlar seni. Kalsın öyle, birazdan alırım belki. Cezalandırıyorlar seni. Pasta çıkma falan, bu işleri artık bırakmaları lazım Anadolu takımlarından. Olmuyor kardeşim. Senin elinde eğer bir orta sahada, özür diliyorum savunmada Pique, Puyol falan yoksa pasta çıkamıyorsun. Sağ bekten sol beke doğru topu atarlarken araya Muçi girdi. Muçi de çok klas pası verdi. İşi bitirdi. Bu arada diziliş şöyle, onu da söyleyelim. Muçi solda oynuyor. Rafa Silva ortada oynuyor. Rafa orta sahada da bir iki pozisyon var. Çok iyi topu ön tarafa taşıdı. Yani aslında Rafa biraz beklediğimiz futbol oynamaya başladı. Kaldığı yerden devam etmeye başladı.
Yeni bir Enner Valencia geliyor olabilir mi?
Ne için diyorsun bunu?
Penaltı golleri Immobile.
Immobile hakikaten
Son gollerin hepsi penaltıdan Immobile'nin.
8. gol oldu ama bu arada.
Tabii 7'si penaltı.
ACHN 53 demiş ki bir de Antalya kötü diyorlar. Bu Konya sabaha kadar oynasa gol atamaz. Samet süper chatler senin biliyorsun normalde. Yayında olduğunu unutuyor ya Samet bazen.
Ya dalmışım. Telefondan bakıyorum ya. Cebimde kalmış.
Şimdi Şeyi de söyleyeyim arkadaşlar. Yani herkesten şöyle bir like rica edeyim mi? Önce bir like sayımızı bir arttıralım mı?
Penaltı penaltı mıydı?
Penaltı.
Net penaltı değil mi? Ahmet Hoca da penaltı dedi.
Ahmet Çakar'la maçı dedik.
Çok net.
Maçı gördüğümüzden bu penaltı dedik. Zaten penaltıydı arkadaşlar.
Hani ilk dedik biz acaba Semih kendini mi attı dedik ama direkt ayağa bir darbe var.
Hayır.
İşte görüntüde direkt burada full çok net bir penaltı.
Hayır. Çok çok net bir penaltı var. Onu söyleyelim. Çok net bir penaltı. Hiç tartışması olmayan bir penaltı var. Beşiktaş'ın penaltısı da net bir şekilde verildi zaten. Immobile atmaya devam ediyor. Fakat hani penaltılarla nereye kadar gidersin? Ona emin değilim. Beşiktaş çok iyi futbol oynadı dersem o da
Ama kazanmak için yeterli bir futbol şu anda.
tabii. Ama hani şöyle hani Galatasaray'ı izleyince diyorsun ki Beşiktaş falan biraz gerideler abi. Mesela bu Beşiktaş sezon başı Galatasaray nasıl 5 atmış çok enteresan. Ve bu Beşiktaş haftaya Galatasaray karşısında ne yapabilir çok emin değilim. Çünkü oynanan futbola bakıyorum. Beşiktaş o sezon başındaki ihtişamlı rakibi darmaduman eden futbolla oynamıyor. Bak kötü oynuyor diyemem. Ama sağdan bir atak, soldan bir atak. Yani rakip ceza sahasına girmenin her varyasyonunu yaptı dün Galatasaray mesela. Pasta girdi, 2'ye 1'le girdi, uzun topla girdi, kornerle girdi. Ne ararsan vardı. Şimdi bugün Beşiktaş bir istatistiklere de bakarsan Samet senden rica ediyorum.
Şimdi bakıyorum. Topla oynaması %56 Beşiktaş'ın, Konya 44, İsa toplam şutu 8, Konya'nın 5. Rakip ceza sahasında 16 kez olmuş Beşiktaş. Konyaspor 2 kere. Beşiktaş'ın gol beklentisi 1.80. Karşılamış bu gol beklentisini.
Ya bak şu da kötü Samet. Ne kadar kaç ceza sahasına girmesi var dedin Konya'nın?
16. Ha, Konya'nın 2.
Olmaz abi ya. Yani bir Anadolu takımı gelip bu kadar iki sadece bütün ilk yarıda 45 dakikada iki kere rakip ceza sahasına giriyorsa maç sonuna vursan ortalama bunun 4 olur ikinci yarı anormal bir şey olmazsa.
Tabii.
Olmaz abi, benim içim kaldırmıyor. Hakikaten bu Süper Lig'deki takımlar üst seviye takımlarla o Anadolu takımları arasında bir uçurum olmaya başladı.
Hı hı.
Hatta dün sevgili Serdar Ali Çelikler'i dinledim bir ara. Şöyle güzel bir örnek vermiş. Bunu akşam yayında da söyleyeyim. Müller demiş ki bizim demiş bazı antrenman maçlarımız oynadığımız takımlarla olan maçlardan daha zor.
Evet. Tabii.
Mesela Galatasaray'ın antrenman maçı iddia ediyorum.
Daha zordur.
Anadolu takımlarının pek çoğundan daha iyi bir takım. Yani bugün Beşiktaş'ın şu takımı Konya'da hani varlık göstermeden iki tane Konya hediye ediyor. Bir tane <clears throat> Semih'in penaltısı, bir tane de işte Rafa Silva'nın golü. Rafa Silva'nın biraz hareketli olması bence çok iyi.
Rafa çok eleştiriyorlardı. Rafa son golünü Ağustos ayında atmış. Yaklaşık 2 aydır gol atamıyordu Rafa.
Ve asist yapamıyordu. Bugün atmış olduğu golle gol orucunu bozmuş oldu bir yandan da.
Şimdi bak Samet, ben sana bir şey söyleyeyim. Bu da neye benzer biliyor musun? Futbolcu yanındaki iyi futbolcularla beraber <laughs> bir performans ortaya koyar. Performansını tek başına bir yere kadar verebilirsin.
Tabii.
Rafa Silva tamam yanındaki futbolcuların performansını yükselten bir adam ama onun da performansını birilerinin yükseltmesi lazım. Bir süper chat oku lütfen. Arkadaşlar herkesten de bir like rica edebilir miyim?
Hemen bakıyorum.
Lütfen like atalım.
Açin 53 demiş ki Beşiktaş adam gibi taç bile kullanamıyor. Saçma sapan bir oyun. Galatasaray haftaya bunları yenemiyorsa şampiyon olmasın demiş. Sence haklılık payı var mı?
Bir tane daha var. Bir tane daha var, onu da oku.
Uğur Keskin, Bışar 3 büyüğü şu ligden çıkar, samimi söylüyorum Somali ligine döner. İnanılmaz kötü takımlar izlerken ben ne izliyorum diye kendi kendime soruyorum demiş.
O kadar doğru ki ya. Bak o kadar doğru ki ya. Çok avam, sıradan, yani milyon milyon eurolar veriyoruz. Ama ulan hakikaten sanki Somali Ligi gibi, Uganda Ligi gibi falan takımlarımız var yani.
Ama bunun bir de nedeni Galatasaray ve Fenerbahçe'nin kadrolarının artık çok devasa uzay olması.
Samet bunu kabul ediyorum da senin Trabzonspor'unun, senin Başakşehir'inin, senin Konya, bak AZ Alkmaar'la Konya'nın bütçeleri aynıdır biliyor musun?
Önceden bu kadar değildi. Aynıdır muhtemelen.
Belki Konya'nın daha az da olabilir yani.
Aynıdır.
Daha fazla da olabilir yani, emin değilim. Ama
Başakşehir'in hepsinden yüksektir.
günün sonunda hakikaten bir baksana AZ Alkmaar'ın piyasa bedeli kaç?
AZ'den de yüksektir.
Başakşehir'in kaç?
Dur bir bakalım.
Günün sonunda oynanan futbola bakıyorsun abi, ortada bir şey yok. Ne anladım ben bu işten o zaman, biz bu işi niye yapıyoruz ya? Yani
AZ Alkmaar'ın 73 milyonmuş. Başakşehir'e bir bakalım.
Başakşehir'in 50 vardır. Bir bak sen.
Ben yani o kadar olduğunu düşünmüyorum ama bir bakalım. 48 fena değil.
48. <laughs> Gördün değil mi?
Fena değil.
<laughs> Ben biliyorum abi, malımı biliyorum yani. Şimdi şaşmaz abi bu. Ama AZ Alkmaar'la biri karşılaştığı zaman AZ Alkmaar diyorsun.
Tabii.
Fener oradan puan alır mı falan onu konuşuyoruz. Abi sen de böyle bir şey yok. Şimdi burada da Rafa Silva'yı çıkar, şu takımdan ne kalıyor geriye?
Immobile kalıyor.
Ya Samet, Immobile'yi top taşıyacak kim var?
Immobile kötü iyi. Ha.
Ama Semih'e ne kadar sallarlarsa sallasınlar, ben Semih'in bugün o bölgede kim oynuyordu diyelim.
Taşıyamaz ya.
Joao Mario'dan da iyi olduğunu düşünüyorum.
Mario oynuyordu.
Başka kim oynuyordu?
Rashica.
Rashica'yı sahada oynatırım ben. Muçi'yi oynatmam, onu söyleyeyim. Bence abi Beşiktaş'ın ideal 11'i Semih solda, Rashica sağda, Rafa Silva önde. Zaten onu değiştirdikleri günden beri bir türlü işleri rast gitmiyor yani.
Tabii. Ama onlarda da hep sakatlıklardan dolayıydı.
Yok ya, <laughs> Semih'i bir anda kestiler ya. Vallahi billahi tillahi Semih'i bir anda kestiler Samet.
Semih'in artık ben formayı aldım maçı olabilir mi bu?
Daha kesemez şu anda.
Değil mi? Daha kesin penaltıyı aldırmış, asist yapmış.
Bir süre kesemez. Semih bir de golü molü buldu mu geçmiş olsun.
Tabii. Sence Beşiktaş daha skoru buldu. Üçü de atsa Immobile, Semih, Rafa bu gibi oyuncuları dinlendirir mi? Çünkü çok zor bir Lyon deplasmanına gidecek Perşembe günü.
Bak
Pazartesi de Galatasaray derbi mücadelesi var. Aslında Beşiktaş'ın çok zorlu bir fikstürü var.
Samet, Van Bronckhorst'a sorsan Ne der biliyor musun? Bir de şu Ernest Muçi atsa ne güzel olur der yani. Muçi tamam asist yaptı ama bir tane de o atsın ister yani. Ben sana söyleyeyim.
Muçi Muçi sevdası Bronckhorst'un ya sonunu getirecek ya da onu burada çok kalıcı bırakacak yani.
Abi bak. Şu var, çocuk kötü bir çocuk değil. Ama 11-12 milyon euro değil. Bir de kenarlarda oynatıyorsun. Çocuğa yük bindiriyorsun. Gerek yok. Mesela bak ben bu maç bir Can Keleş'i görmek isterim.
Hiç değerlendirmiyor Can Keleş'i.
Bir kere girdi. 2-3 dakika girdi. Bir Can Keleş'i görelim ya. 2-0 bisin.
Oğuz Aydın, Can Keleş geçen senenin çok yüksek patlama, çok yüksek patlama yapan oyuncuları.
Oğuz'dan da vazgeçtim ya. Bak inan bana Oğuz'dan da vazgeçtim yani.
Yani ikisi de maalesef dakikayı bırakın saniye bile bulamıyorlar. Beşiktaş'ın yedekleri Emir, Onur, Tayyip Talha, El Musrati, Salih, Joao Mario, Arda, Zaydutdinov, Can Keleş ve Mustafa Hekimoğlu. Bu arada Ndour sürekli oynuyor Beşiktaş'ın 11'inde. Artık El Musrati de herhalde
Sakat da ama El Musrati yeni dönüyor sakatlıktan.
yeni ama Ndour formayı iyi aldı, vermiyor.
Yok verir. Ndour çok o seviyelerde değil. Yani ben El Musrati'nin tam bir 6 numara olduğunu düşünüyorum. Gedson da bak bugün yine gole yakın oynadı. Zaman zaman topla orta sahada buluştu falan vesaire. Yani orta saha diyorum. Kale çizgisinin önünde buluştu. Bir süper chat daha var Samet.
Hemen bakıyorum. Aç demiş ki ben bu akşam Samsun'un yeneceğine de inanmıyorum. Başkanı Fenerbahçe sever bir adam. Kasımpaşa Fenerbahçe'yi nasıl oynuyorsa Samsun da öyle oynar. Fenerbahçe bir gol atar, o da penaltıdan demiş. Ama geçen sene Samsunspor Fenerbahçe'yi şampiyonluktan eden takım oldu.
Ya şu var. Başkanı biraz saçma sapan açıklamalar yapıyor. Açık konuşayım yani. Sen Samsunspor Başkanı ciddiyetinde açıklamalar yapması gerekir.
Tabii hiç hedef gösteriyor kendine resmen.
İkide bir saçma sapan açıklamalar, ne konuştuğunu bilmiyor bence. Yani biraz işte para konuşturuyor ya. Gereksiz bir öngörü.
Biraz sessiz olacaksın böyle işlerde.
Tabii yani Samet
Bulandırmayacaksın denizi. Fenerbahçe geliyor. Maçın favorisi. Biz elimizden geleni yapacağız diyeceksin. Geçeceksin.
derin sular sessiz akar.
Tabii.
Yok ben ikinciyim falan. Baba sen ne yapıyorsun? Bu ülkede yani ilk yarıya ikinci, üçüncü bitirip ikinci yarı küme düşen takımlar var.
Küme düşen takımlar var.
Yani ne yapıyorsun? Bir dur, bir sakin ol yani. Tamam paran da olabilir. Takımın da şu anda fena gitmiyor. Geçen sene zar zor küme düşmekten kurtuldun. İlk yarıda hatırlıyorum sen küme düşüyordun yani.
Son haftalarda kurtardı.
Bu kadar hani siyahla beyaz gibi yaşamanın anlamı yok. Bu kadar uçlarda yaşamanın da anlamı yok. Şimdi sakin kalsa biraz belki daha farklı olur.
Şimdi Paulista sakatmışlar biliyorsun. Önümüzdeki hafta derbide oynamayacak muhtemelen. Uduokhai Emirhan Topçu ikilisini nasıl gördün?
Bir şey gelmedi, göremedik ki.
Hı?
Bir şey gelmedi, top gelmedi.
Değil mi? Bir tane top vardı burada. Yusuf Erdoğan'ın bir ortası vardı. Onun dışında başka bir pozisyon olmadı. Icardi Osimhen ikilisine karşı nasıl yapar acaba?
Çok zorlanır şu savunma çok, çok zayıf.
Svensson, Uduokhai, Emirhan, Masuaku.
Uduokhai, Emirhan çok çok zayıf abi.
Bence de çok zayıf.
Yani Galatasaray eğer Galatasaray hücumda oynarsa, hani böyle baskılı falan oynarsa ki oynayacak da odur.
Yani Osimhen'i kim tutacak abi?
Beşiktaş savunması çok zorluk yaşar.
Hani Colley vardı eskiden. Colley en azından bir fiziksel güç koyardı, bir şey yapardı.
PAOK maçında da gördük ya onu biz.
Yani tutunmaya çalışırdı değil mi? Doğru, doğru.
Tabii PAOK maçında da gördük onu.
Tutunmaya çalışırdı en azından bir şekilde.
Hani hava topunda bir zorluyordu ama şu anda zorlayacak adam yok.
Tabii. Ama zorlayacak kimse yok Osimhen'i.
Paulista falan olmazsa çok zorlanır. Bir de Galatasaray yani 5 de iyiymiş.
Tabii çok büyük bir şey var.
Yani onun reaksiyonu vermek isteyecek Galatasaray.
İntikam geliyor olabilir. Rövanş.
Alır mı bilmiyorum. 5
Ama çok ayrı bir motivasyona çıkacağı belli Galatasaray'ın yani bu maçta.
bak 5 atacağım derken yenilebilirsin. Öyle saçma salak şeyler de olur. Ama yani Galatasaray o maça 4-4-2 çıkabilir Kasımpaşa maçı gibi. Bak söyledim.
Jakobs da yok o maçta.
Olabilir Jakobs ama.
Jakobs yok. Yok dediler.
Kesin mi yok?
Tabii.
Ne açıklandı?
Bir ay sahalardan uzak kalacakmış. 4 maç kaçıyor. Yani önümüzdeki milli araya kadar yok yani Jakobs.
Büyük handikap. Büyük handikap.
Tabii.
Büyük handikap.
Berkan var. Belki üçlüye döner Galatasaray o maçta.
Ama üçlüye dönsen de derbide üçlüye dönme ya.
Nelson, Abdülkerim, Davinson yapar belki.
Derbide üçlüye dönmenin yani Galatasaray kritik maçlarda sistem değişiklikleri yapmanın bedelini çok ağır ödedi. Ama
Hep de yapmıştır ama.
ya şu var bak mesela Nelson, Abdülkerim, Davinson şu demek. Ya gerçi Ernest Muçi ile eşleşecek şu kadroda, şu tabloda. Abdülkerim Ernest Muçi'yi alır.
Alır. Bence de alır.
Yani çok çabuk bir oyuncu değil.
Semih de Nelson alsa.
Davinson Semih eşleşecek.
Tabii.
Yok, Davinson Nelson Immobile ile eşleşir. Önlerine abi işte sol kanat beki kimi koyacaksın o zaman? Yunus'u koyacaksın. Yunus'u sol kanat bek koyacaksın.
Yunus da o işi yapabilir mi? Tabii.
Sağ kanat bek Salah'ı ya da Barış Alper.
Barış Alper olacak belki. Ya da Barış Alper ya da Salah olacak.
Barış Alper'le başlar. Gerçi Salah'ı dün iyiydi. Ama
Barış Alper bence şey maçında başlar. Neydi? Hafta içi Elfsborg maçında. Onun durumuna göre atar.
yok.
Bir bakar yani.
İkisinden hangisini oynatmayacaksa Elfsborg maçında yedek bırakır.
Ya Salah'ı zaten oynamıyor ki.
Ay Salah'ı oynayamıyor değil mi Salah'ı?
Yazılmadı ya. Tabii oynayamaz.
Doğru. Her türlü Barış.
Ya Barış Alper'in oradaki performansına göre bence karar verir. Oynar mı oynamaz mı diye.
Tabii ona göre yürüyecek.
Baktı hala yorgun argın.
Hareket edecek.
Salah'ı koyar.
Ama o bak Beşiktaş maçı için Jakobs yok diye üçlüyü deneyebilir. Osimhen, Icardi, Mertens, Sara çok da güzel olur ben sana söyleyeyim.
Olabilir.
Yani kanatları kullanmak yerine ben olsam mesela Beşiktaş maçını üçlü çıkarım. Onu denerim. Ne çıkıyor oradan görmeye çalışırım. Arkadaşlar herkesten bir like rica edebilir miyiz? Lütfen sizlerden rica ediyorum.
Arkadaşlar anlık olarak 650 kişiyiz. Lütfen yayınımıza like atın ve kanalımıza abone olarak bize destek olun. Bu yayından hemen sonra Beşiktaş Konyaspor maçından hemen sonra ufak bir yayınımız olacak, 1 saatlik. Ondan sonra Fenerbahçe devre arasında sizlerle beraber olacağız. Fenerbahçe Samsunspor devre arasında. Fenerbahçe Samsunspor maçı bittikten sonra da yine Sözde Futbol'da full ekip sizlerle beraber olacağız. Bugün yine bir yayın fırtınası.
Ha değil mi?
Tabii yayın fırtınası var
Tam yayın fırtınası olacak yani.
BTV'de. Bışar, söylemek istediğim bir şey var mı? Maç başlamak üzere. Son 20 saniye kaldı.
Vallahi söylemek istediğim şey ben Beşiktaş'ın iyi oynaması da, çok iyi oynaması da rahat skor almasından mutluyum. Bizim açımızdan iyi. Yani maç farka gidebilir.
Tabii.
Konya'da hiçbir şey yok. 5'e doğru gidebilir maç.
5'e bu arada ben Beşiktaş'ın Süper Lig'deki maçlarına baktım. Hiç yenilmemişler. Sadece 2 beraberliği var. Acaba çok haksızlık mı yapıyorlar Beşiktaş'a?
Ya Samet, oynanan oyunla ilgili bir sıkıntı var.
Maç başladı arkadaşlar.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Yayın sonunda tekrardan görüşmek üzere. Sözde Futbol olacak. Ufak bir saatliğine. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.